Merhaba arkadaşlar, size bir duyuru yapacağım. İzliyorsunuz ama abone like atmıyorsunuz. Lütfen abone olun, like atın ve Minecraft video çekmeye başlayacağız. Arkadaşımla hafta sonu. Bilmem belki cumartesi arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın çok az kişiyiz. üç abonemiz var. Baksanıza yani. Ne? Ben güzel olmak istemiyorum ben. Mükemmel olmak istiyorum hani. Güzel olmak istemiyorum. Mükemmel olmak istiyorum ama hani işte abi like atın, abone olun lütfen. Lütfen bunun daha güzelleri gelecek. Bakın on aboneye özel şaka videosu kışkırtma satacağız. on on bak on abone özel. Lütfen like atın arkadaşlar. Yani ve görüşürüz. Like atın.